Ben acılar denizinde boğulmuşum. İşitmem vapur düdüklerini, martı çığlıklarını. Dalgalar her gün bir başka kıyıya atar beni. Duyarım yosunların benim için ağladıklarını. Ölüyüm çoktan, bir baksana gözlerime. Gör, içindeki o kanlı cam kırıklarını. Bu ne karanlık, bu ne zindan gece böyle. Bütün gemiler söndürmüş ışıklarını. Ben acılar denizi olmuşum, yaklaşma. Sularım tuzlu, sularım zehir zemberek. Baksana, herkes içime dökmüş artıklarını. Bu karanlık, bu karanlık bitse artık. Bir ay doğsa, bir deli rüzgar çıksa, alıp götürse yılların içimde bıraktıklarını.